Selam armiler. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size ilk videomu sunacağım. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz üzere benim bir tane daha YouTube kanalım vardı. Yaklaşık on bin aboneliğim vardı ama o kanala spam geldi ve maalesef kapandı. Ee, ben neye üzüldüm biliyor musunuz? Benim yüz yüz elli tane e, videom vardı. B T S ile ilgili bir sürü videolar vardı. Ee, yani on binde aboneliğim vardı. Yani gerçekten onların çöpe gitmesine ben çok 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 üzüldüm. En üzüldüğüm şey de o videoların çöpe gitmesi. O videoları en azından kurtarabilseydim derdim ki yeniden kanal kurarım. Herkes beni gene izler derdim. Ama maalesef onlar çöpe gitti. Ben de çok üzüldüm. Yani ağladım. Gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. Herkes üzüldü. Siz olsaydınız siz de üzülürdünüz eminim ki bir army olarak. Artık Bangtan Boys yetmiş dört kanalından devam edeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi morluyorum. Hoşçakalın.